Bir zincirleme trafik kazası. E, kaza görüntü, kaza sonrası görüntüler değil mi arkadaşlar bunlar? İki kişi hayatını kaybetti, sekiz kişi de yaralandı. Kazanın hemen sonrasında kaydedilen görüntüler efendim ekranlarınızda. E, bu da kaza yapan otobüs olmalı, yoldan çıkmış durumda. İki kişinin hayatını kaybettiğini belirtelim. Erzurum'un Horasan ilçesi ile Kars'ın Sarıkamış ilçesi arasındaki karayolunun Karakurt mevkiinde iki otobüsle bir kamyonun çarpıştığı ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, jandarma ve arama kurtarma ekibi sevk edildi. Bu da kaza anları, bakın zincirleme bir trafik kazası, bir kamyon ve iki otobüs e, kazaya karışan araçlar. Bir otobüsün de e, yoldan çıkmadı ama yolun kenarına sağ şeride savruluyor kamyonla e, çarpışma etkisiyle. E, sanırım bir otobüs de yoldan mı çıkıyor? Ben de sizlerle birlikte izliyorum aslında görüntüleri. Şimdi tabii zor hava şartları var. Doğuda kar yağışı birkaç gündür devam etmekte. E, Kars o bölge zaten neredeyse bütün kışı zorlu kış şartları altında e, geçiren şehirler ve işte sabah saatlerinde gerçekleşen bir kazanın ilk görüntülerini izliyorsunuz efendim K R T ekranlarında. Kars Valisi Ziya Polat bir açıklama yaptı. A A muhabirine kazada ilk belirlemelere göre iki kişinin hayatını kaybettiğini, sekiz kişinin de yaralandığını söyledi. Öte yandan kazanın meydana geldiği bölgede kar ve buzlanma da etkili olmakta. İki kişinin hayatını kaybettiği bir kaza ve e, görüntülerini getirdik efendim ekranlarınıza. Şimdi efendim Fenerbahçe'den gelen açıklamalar var. Abdülkadir Selvi'ye cevap niteliğinde olduğunu söyleyelim bu e, açıklamaların. Hem yazısında hem de C N N Türk canlı yayınında Abdülkadir Selvi bazı iddialarda bulunmuştu. Mesela maçın Suudi Arabistan'da oynanması fikrinin Ali Koç'a ait olduğu yönünde bir iddiası vardı. İşte bununla ilgili bir açıklama yaptı Fenerbahçe Spor Kulübü. Abdülkadir Selvi isimli şahsın C N N Türk ekranlarında dile getirdiği iddialarla ilgili Demirören Medya T V Grup Başkanı Sayın Murat Yancı'ya gönderdiğimiz mektubu kamuoyunun bilgisine sunuyoruz dedi. Ee, bakın şöyle denildi. İlgili kişinin iddiası hatırlatıldı önce. Yani Arabistan'da oynansın diyen Ali Koç'tur iddiası hatırlatıldı. Konuyla ilgili resmi bir açıklama olmasına ve bu açıklamayı program sırasında pek çok yazışmayla C N N Türk yetkilileriyle paylaşmamıza rağmen milyonların izlediği bir yayında başkanımız Ali Koç'la ilgili manipülatif söylemler ortaya koymaya, bu yalan iddialar alt bantta yer almaya devam etmiştir dedi Fenerbahçe.
Bas-, bahsi geçen yorumcunun bu söylemleri haksız itham ve isnattan başka bir anlam taşımaz. Bu tavır ve yaklaşım kulübümüzü ve yayını takip eden Fenerbahçelileri ciddi anlamda rahatsız etmiştir ve sosyal medyada da karşılık bulmuştu zaten bu rahatsızlık. Ee, şöyle diyor, C N N Türk'ün kulübümüzün bu hassasiyeti doğrultusunda gereken düzeltmeyi yapmasını rica ederiz. Şimdi Abdülkadir Selvi'nin iddiaları sadece C N N Türk canlı yayınıyla sınırlı değildi. Ee, yazısında da iddialar vardı. Şimdi bakın, o yazıda Koç gibi organize e, yazısı. E, zaten Ali Koç'a direkt bir gönderme vardı bu yazıda. E, bu şahsın ortaya koyduğu, bakın şöyle diyordu, yazıda söyleneni de hatırlatayım. Suudi Arabistan'da oynanacak olan maçta bula bula on beş Temmuz darbe girişiminde FETÖ'cülerin kullandığı yurtta sulh, cihanda sulh sözü mü bulundu diye yazmıştı Abdülkadir Selvi. Ee, işte yanıtı Fenerbahçe'nin. Bu şahsın ortaya koyduğu tüm bu yalan, iftira dolu, kul hakkı yiyen günahkar tavrının hedefi kulübümüz ve başkanımız Ali Koç'tur. Sporla alakası olmayan, gazetecilik etiğinden nasibini almamış, konulardan bir haber şekilde aldığı talimatlar ve servis edilen bilgilerle gazetecilik yaptığını sanan bu şahsın kamuoyundaki karşılığı herkesin malumudur dedi Fenerbahçe Selvi'nin iddiaları ile ilgili açıklamalarında ve devam etti. FETÖ söylemleriyle Türk futbolunu asırlık kulübümüzü yan yana getirme cüretinde bulunan bu şahsın FETÖ ile ilgili gerçek duruş ve duygularını kamuoyunun daha iyi anlaması için Yeni Şafak gazetesindeki dokuz Aralık iki bin on üç tarihli köşe yazısına özellikle hatırlatmak istiyoruz. Fethullah Gülen'in ülkeye dönüşüne dair bir çağrı. Yanılmıyorsam bu yazı. Yazısını özellikle hatırlatmak istiyoruz diyor Fenerbahçe. Bu şahısla ilgili hukuki adımların başlatıldığını kamuoyunun bilgisine sunuyoruz diye de ekleniyor açıklamada efendim. E, bu da bugün konuşulacak yine e, tartışma arasında. Şimdi mesela şöyle deniyor. Evet, aktardım FETÖ söylemleri, tamamdır. Ee, şimdi ekonomiye gelin geçelim. Ekonomide nasıl başlayalım biliyor musunuz konuşmaya? Ne anladık bu zamlardan? Çünkü vatandaş böyle diyor. Hani zamları alıyoruz, cebe girmeden eriyor. Piyasa hemen harekete geçiyor zaten ee, ve bütün tezgahlarda, çarşıda, pazarda artış oluyor. Emekliler maaşlarına gelecek zammı e, öğrendiler bir yandan. Çok uzun süredir bekliyorlardı ama mutlu olamadı.